Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği MÜSİAD, Adıyaman Şube Başkanı Abdülkadir Kurt ve Yönetim Kurulu üyeleri, Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'a ziyarette bulundu. Ziyarette Adıyaman'da depremin etkisiyle yerle bir olan şehir ve ekonomi ele alındı. MÜSİAD Başkanı Kurt, burada yaptığı açıklamada depremin üzerinden 7 ay gibi bir süre geçmesine rağmen ayağa kalkamadıklarını söyleyerek o günlerde Adıyaman'a söz veren 60'a yakın belediyeye seslendi.
Malumunuz biz deprem sonrası bir kongrede değişikliğe gittik. Kongre değişikliği yaptık. Mütevazi bir kongre yaptık. Dolayısıyla yönetimimizle beraber Mercan TV ziyaret edelim dedik. Bu vesileyle ben nazik ziyaretlerinden dolayı, misafirperverliğinden dolayı İbrahim Bey'e teşekkür ediyorum. Bizler MÜSİAD olarak depremin ilk gününden beri sahada olduğumuzu defalarca ifade etmiştik. Bu vesileyle ben depremde de vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Zor bir süreç bizleri bekliyor. Depremden ağır yara almış bir şehir, yerden bir olmuş bir şehir maalesef. Bizi depremde yıkıldıktan sonra yalnız bırakmayan idarecilere, vatandaşlarımıza, bütün ülkemize sonsuz teşekkür ediyoruz yapılanlardan dolayı. Yapılacak çok iş var. Yerden bir olmuş bir memleket var. Alt yapısıyla, üst yapısıyla çökmüş, yerden bir olmuş bir şehir var. Ben bu vesileyle özellikle deprem sürecinde bizlere gelip söz verip biz Adıyaman'ı eski haline kavuşturana kadar burada olacağız, beraber olacağız, desteklerimizi esirgemeyeceğiz diyen muhalefetiyle, siyasetiyle, iktidarıyla hepsine yeniden seslenmek istiyorum. Bizler maalesef daha hala üstünden 7 ay gibi bir süre geçmesine rağmen ayağa kalkmış değiliz. Zor günler bizleri bekliyor. Elbette ki yüzyılın felaketi diyoruz. Zor bir süreç. Fakat duyduklarımız kadarıyla işte o günlerde bizlere söz veren 60'a yakın belediyenin Adıyaman'ın emrinde olduğunu, 60 tane belediyenin Adıyaman'la beraber Adıyaman ayağa kalkana kadar birlikte olacağını ifade eden o belediyelere tekrar seslenmek istiyorum. Bizler ayağa kalkmadık.
Bizim 40 civarında mahallemiz var. Eğer bu sözlerinizin arkasındaysanız her bir mahalleye bir tane belediye bakmış olsa bu şehir şu anda ayağa kalkmış olurdu. Biz hala yıkımlarla mücadele ediyoruz, enkazlarla mücadele ediyoruz. Ben bütün Türkiye'ye desteklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Ama zor bir süreç, zor bir dönem bizleri bekliyor. Bizleri yalnız bırakmayın. Ancak birlikte ayağa kalkabiliriz diyorum. Bu vesileyle yeni yönetimimizle birlikte Mercan TV ailesine de tekrar teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten zor şartlar altında depremin ilk gününden beri çadırda hizmet verdiler. Hiç Adıyaman'dan ayrılmadılar. Adıyaman'ın sorunlarını dile getirdiler. Bu vesileyle ben Mercan TV'ye, ailesine, yönetimine ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Saygılar sunuyorum.
AGAD Başkanı Aslan ise açıklamasında nüfusa oranla ölümün ve yıkımın en fazla olduğu ilin Adıyaman olduğunu, gelen destekler ve yardımların diğer illerle kıyaslandığında Adıyaman'ın çok düşük kaldığını aktarırken kentin sanayi anlamında gelişimine dikkat çekti.
Bugün bizlere nezaket ziyaretinde bulunan MÜSİAD Adıyaman Şube Başkanı Sayın Abdülkadir Kurt ve Yönetim Kurulu üyelerine ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Başkanımın dediği gibi sonuçta 6 Şubat depremiyle yerle bir olan bir şehirden bahsediyoruz. Nüfusa vurduğumuzda ölümün ve yıkımın en çok olduğu il, şehir olarak Adıyaman gözüküyor. Ama gelen destekler ve yardımlar Adıyaman'ın diğer illere göre kıyaslandığında çok düşük kaldığını hepimiz gördük, görmeye devam ediyoruz. Özellikle MÜSİAD'ın o süreçte yapmış olduğu genel merkezin ve şubenin birbirleriyle destekleriyle vermiş oldukları emeklerden, mücadeleden, depremzedelerin yanında olmalarından dolayı ayrıca biz kendilerine teşekkür etmek istiyoruz. Ama sonuçta bir şehir yok oldu. Bu şehrin kalkınması organizeleriyle, yatırımlarıyla, fabrikalarıyla olur. Bu konuda MÜSİAD'a çok görev düşüyor. Çünkü Adıyaman Organize'de kaçak çalıştırılan işçi sayısıyla beraber 28 bin çalışan varken şu anda 8 bin civarına inmiş durumda. 20 bin insanın çalışmaması demek, fabrikaların kapanması demek. Fabrikalar kapanırsa Adıyaman diye bir şehrin kalmayacağını hepimiz görüyoruz, görmeye devam edeceğiz. Bu konuda MÜSİAD'ın özellikle çalışacak personellerin konaklama noktasında genel merkez nezdinde, diğer iş adamları nezdinde bir sürecin başlatılması taraftarıyız. Bunun yanında biraz önce başkanın dediği gibi mahalleler noktasında, kardeş belediyeler noktasında 85 tane kardeş belediyemiz vardı ama şu anda bırakın 85 kardeş belediye, yanından geçen kimse yok. İki tane çöp kamyonu istenilen kardeş belediye iki tane çöp kamyonu bile göndermiyor. Yapılan çarşıların Parasını almak için belediyeden ekstra imar değişikliği isteyen belediye başkanlarını da duyuyoruz. Bu hakikaten bu memlekete verilmiş olan yardımların çok büyük zarar olduğu noktasında görülüyor. İnşallah MÜSİAD'ın, diğer STK'ların, odaların, sivil toplum örgütlerinin birbirine vereceği destekle memleket kalkınır. Bu konuda Sayın Başkanımıza çok görev düşüyor. Bundan sonraki süreçte de basın olarak bize ne düşerse yanında olacağımızı belirtmek istiyorum.